Arkadaşlar, lütfen Her Şeye Kadirdir'in yeni kanalına gitmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açın lütfen. 80 bin abone yapmayı düşünüyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yeni kanalına hep destekleyin. Benim kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Sizleri çok seviyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalımda da bir 1000 abone falan yapmayı düşünüyorum. Ama Her Şeye Kadirdir'e destek olmayı unutmayın lütfen. Her Şeye Kadirdir'in de kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Her Şeye Kadir kanalı. @herşeyekadir yazmayı unutmayın. Abone olup onu da, yani Kadir abinin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın.